Herkese merhaba. Benim lezzetli tariflerime hoş geldiniz. Bugün kırma yeşil zeytinli börek yaptırdım. Ee, içini nasıl hazırladığımı sizlere anlattım ve tarif ettim. Kademe kademe e, nasıl yapıldığını sizlere tarifimde, videomda paylaştım. Çok lezzetli oluyor. E, çayla birlikte veya ayran ile birlikte tüketildiğinde e, enfes, iştah kabartan güzel bir lezzet. Şöyle de içini göstereyim. Ee, özellikle herkes e, nasıl hazırladığımı börek içini tarifini istiyor ve merak ediyor. Evet, iyi seyirler. Evet arkadaşlarım, malzemelerimiz kuru soğan kullanıyoruz. Burada yaklaşık iki büyük e, kuru soğanımız var. Ben mor soğan kullanıyorum. Daha e, faydalı olduğu için taze soğanımız var. Bir demet kadar maydanozumuz var ve kırma yeşil zeytin e, tatlanmış, e, tuzlanmış e, ve suyunu süzdüm. Hazır hale getirdim. Şimdi malzemelerimi doğramakla başlıyorum. İlk önce kuru soğanımı küp küp doğrayacağım. Tavaya alacağım. Ardından diğer malzemelerimi doğrayacağım. Evet, e, kuru soğanımı küp küp doğradım. Tavaya aldım çünkü yağda kavuracağım birazdan. Şimdi e, taze soğanımı e, küçük küçük doğrayacağım ve tabağıma alacağım. E, taze soğanlarımızı kavurmuyoruz. Önceden doğrayacağım ve hazır edeceğim. Evet, taze soğanımı doğradım. Ardından e, ayıklanmış, yıkanmış maydanozumu da ince ince doğruyorum. Ve şimdi sıra geldi kırma yeşil zeytinlerimizi küçük küçük doğramaya.
Ben bir tabak kadar ayırttım ama siz yapacağınız miktara, kişi sayısına göre azaltıp çoğaltabilirsiniz. Zeytinleri de doğradıktan sonra kavurma işlemine başlayacağım. Yani soğanları, kuru soğanlarımızı kavuracağım. Taze soğanlar kavrulmayacak. Bunu bir kez daha belirteyim. Gördüğünüz gibi tek tek doğruyorum. Evet, yeşil zeytinimizi bu şekilde doğradım. Evet, kuru soğanımızı ocağa alarak kavurma işlemine başlayacağız. Ben zeytinyağı kullanıyorum. Siz istediğiniz sıvı yağı kullanabilirsiniz. Biraz tuz ilave ediyorum. Soğan daha çabuk solması açısından. Ve karabiber. Soğanlar solduktan sonra toz biber, salça ilave edeceğim. Acı tatlı e, biber salçası kullanıyorum. Karışımından oluşan bir salça kullanıyorum. Evet, solan soğanımıza bir yemek kaşığı acı tatlı biber salçası ilave ediyorum ve biraz kokusu çıkıncaya kadar kavuruyorum. Ardından pul biber ilave ediyorum. Evet, bu kadar kavurma işlemi yeterli. Şimdi doğramış olduğum yeşil zeytini ilave ediyorum. Kavrulmasını sağlıyorum.
Kavrulan bir on dakika orta ateşte kavurdum, böyle ara sıra karıştırarak artık altını kapatacağım. Kapattıktan sonra soğanı ilave ediyorum. Tuz kontrolünü yapacağız birazdan. Maydanozunu da ilave ettikten sonra. Çok fazla maydanozların soğuması, solmasını istemediğim için onu en sona bıraktım. Evet, şimdi maydanoz ilave ediyorum. Harika. Börek içimiz oldu. Şimdi soğumaya bırakacağım. Tuz tadımı yapacağım. Ve hazır. Evet, soğutmaya bıraktığım zeytin içim artık tepsime boşaltıyorum. Ee, evde kendiniz güzel mayalı bir hamur yapıp böreğinizi kendiniz de yapabilirsiniz. Ben ekmek fırınına göndererek güzel börekler yaptıracağım. Artık tercih sizin. Evet arkadaşlarım, böreğimiz artık servise hazır. Fırından yeni çıktı. Evet, beni destekleyerek abone olursanız sevinirim. Bildirimleri de açarsanız bir sonraki paylaşımımdan haberdar olduğunuz gibi bir sonraki paylaşımda da yine görüşürüz. Görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.